Parayı ver. Bu ne böyle be? Hepsini ver.
Al bey.
Getirdiği paraya bak şunun. Çocuğa veriyor sanki.
Çalışmama ziyan eyle ya Rabbim. Gün boyu çalışıyorum, onu yine mutlu edemiyorum. Paramı elimden alıyor ya Rabbim. Çocuklarımın rızkını yiyor, içiyor. Yapma ya, akıl ver ya da belasını ver ya Rabbim. <gasps> Amin.
Yat zıbar, yat zıbar. Diyorum para götüreceksin. Pislik karı. Ringo ringo şişeler.
Bak her şey bu para içinde. Allah senin bu para için belanı verdi. Al. Puh! İyi ki de vermiş.